Evet abi. Nedir plan? Her yer böyle polis kaynarken nasıl yaklaşacağız çocukların yanına?
Bizim oraya gitmemiz imkansız şu anda.
Bence de. İntihar gibi bir şey olur bizim için.
O yüzden çocukları buraya çağıracağız.
Nasıl?
Gel. Gel gel yürü.
Ben hemen tüm ekiplere anons geçiyorum. Bu bölgeyi çember içine alıp aramaları arttırsınlar. Malum kişiler bir saat önce buradalarsa çok uzaklaşmış olamazlar.
Peki tamam.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Benim çok kafam karıştı. Yavuz Amir'in neden kaçtığını, kimden kaçtığını, neyin peşinde olduğunu hiç anlamış değilim.
Al benden de o kadar kardeşim.
Bu ne ya? Kim yapıyor bunu be?
Neyi kim yapıyor?
Ne? Gelin. Buraya gelin.
Ama bu...
Anonsu geçtim.
Çok iyi yapmışsın Esra'cığım.
Esra'cığım mı?
Evet ne var yani? Sana Esra'cığım diyemez miyim? Ben Engin'e de sürekli Engin'cim diyorum. Öyle değil mi Engin'cim?
Öyle Ertan'cığım. Aynen öyle. Başkomiserimciğim.
Bu ne ya?
Bilmem. Geçen bir arabanın aynasından güneş yansıdı herhalde. <laughs> Hadi Esra'cığım, sen şimdi Adanalı Yavuz Amir'le Maraz Ali'nin çatışmada kullandıkları silahlarla ilgili bilgi al. Merkeze döndüğümüzde Nevzat müdürümüze tam bilgi verelim.
Baş üstüne.
Çok teşekkür ederim.
Niye gelmiyorsunuz? Gelsenize buraya. Beyninizi kıracağım salak herifler. Tamam tamam tamam. Sorun yok. İndirin silahları. Sorun yok. Ali benimle beraber. Telefonlarınızı kapatın çocuklar.
Az önce burada organize şubeden Ertan başkomiserle yardımcısı vardı. Ne tarafa gittiklerini gördün mü?
Evet efendim. Yok, görmedim.
Bir de Ertan'ı arayayım. Allah kahretsin.
İyi misiniz amirim?
İyiyim iyiyim. Sağ ol. Kimse görmedi değil mi buraya geldiğinizi?
Sanırım görmediler amirim.
Esra neden gelmedi?
Çünkü biz Esra'ya pek güvenmiyoruz amirim.
Neden?
Son zamanlarda özellikle siz firar ettikten sonra tuhaf davranışlar sergilemeye başladı.
Tuhaf davranışlar mı?
Mesela sürekli Nevzat Müdür'ün yanında. Bütün öğrendiği bilgileri büyük bir telaşla anında Nevzat Müdür'e yetiştiriyor.
Aa.
Sanki Esra Nevzat Müdür'le birlikte bizden gizli bir operasyon yürütüyor gibi.
Doğru tahminde bulunmuşsunuz çocuklar. Esra'nın Nevzat Müdür'ün tarafında olduğunu öğrenmemiz çok iyi oldu. Bu görüşmeden ve sonrasında birlikte atacağımız adımlardan Esra'nın haberinin olmaması gerekiyor. Eğer Nevzat Müdür bizimle görüştüğünüzü, bize yardım ettiğinizi öğrenirse bu sizin de sonunuz olur.
Baş üstüne amirim.
Baş üstüne amirim. Yalnız amirim kusura bakmayın ama bir an önce neler olduğunu bize anlatırsanız çok iyi olacak. En azından dünden beri kafamın içini kemirip bana inanılmaz bir baş ağrısı veren sorulardan kurtulmuş olacağım.
Haklısınız. Aslında durum hem çok basit, bir o kadar da karışık.
Biz karışıklıktan çok yorulduk amirim. Siz en iyisi bize işin en basit şeklini anlatın.
Anladığım kadarıyla beraber kaçıyorsunuz da niye?
Çünkü Nevzat Müdür'ün adamları ikimizi birden yok etmeye çalışıyorlar.
Nevzat Müdür'ün adamları derken?
Nevzat müdürün adamları derken?
Yürü.
Ne haber Esra'cığım?
Çok sağ olun başkomiserim. Sizden ne haber?
Bizden de iyilik Esra'cığım. Hallettin mi işlerini?
Hallettim.
Aferin o zaman. Burada başka işimiz kalmadığına göre merkeze dönebiliriz, değil mi Engin'ciğim?
Tabii ki başkomiserim.
Affedersiniz başkomiserim. İzninizle bir şey sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsin Esra'cığım.
Siz az önce nereye kayboldunuz?
Kaybolmak mı? Hiçbir yere kaybolmadık. Engin bir yere kaybolduk mu?
Yo, kaybolmadık başkomiserim.
Bak duyuyor musun? Engin de kaybolmadık diyor.
İyi de ben işimi bitirip de buraya geldiğimde siz ortalıkta yoktunuz.
Ha, sen şey diyorsun. Ne diyor Engin'cim?
Ha, bir ara markete kadar gittik ya başkomiserim sakız almak için. Onu diyor.
Markete mi gittiniz?
Hı.
İster misin?
Sağ ol. Şimdi ne yapıyoruz?
Şehrin bütün noktalarına malum kişilerin eşkallerini bildirdik. Bir ihbar beklemekten başka yapacak bir şeyimiz yok.
Ben de gidip şu düğünün yapıldığı otelin güvenlik kamerası kayıtlarını inceleyeyim. Belki oradan bir şeyler çıkartırım.
Ben de gidip Nevzat Müdüre son durumu rapor edeyim bari.
Hah! Çok iyi yaparsın Esra'cığım. Hadi bakayım.
Ben hemen Sofya'nın telefon kayıtlarını istiyorum bilgi işlemden.
Tamam. Ayrıca Nevzat Müdürü ve Esra'yı ters köşeye yatırıp Yavuz Amir'le Maraz Ali'nin rahat hareket edebilmelerini sağlamamız lazım. Bunun için sürekli olarak yanlış istihbarat aktaracağız onlara.
Hı hı, anladım.
Hadi acele et. Hemen öğren Sofya'nın yerini. Aman çok dikkat et. Kimseyi şüphelendirme. Ha Engin. Bir de sakın kendi telefonundan arama Yavuz Amir'i. Dışarı çıkıp kartlı telefondan ararız.
Tamam.
Bilgi işlemdeki çocuklara sorguladığın numaranın Sofya'ya ait olduğunu söyleme sakın. Nevzat Müdür'ün her yerde kulağı olabilir. Bundan sonra hareketlerimize çok dikkat etmeliyiz. Kimseyi şüphelendirmemeliyiz.
Merak etmeyin başkomiserim. Önce Sofya'nın telefon kayıtlarına ulaşalım, sonra Yavuz amirlerle irtibata geçeriz.
Gel.
Sen yanlış istihbaratlarla Nevzat Müdür'ü oyalayacağız unutma. Sen bu konuda da birkaç çalışma yap. Hazırlıklı olalım, tamam mı?
Baş üstüne başkomiserim. Hiç merak etmeyin, ben gerekli hazırlığı yaparım.
Asla şüphelenmeyecekleri bir şeyler bulmalıyız.
Bunların Adanalı amirlerini satmayacaklarını ve hep ona sadık kalacaklarını çok iyi biliyordum. Madem bu uyanıklar bize bir oyun oynuyorlar, biz de onlara bir oyun oynayacağız. Şimdi hemen bilgi işlemdeki adamlarımızı ara. Engin Sofya'nın numarasından yapılan son aramanın yerini sorgulatırken ona bizim söyleyeceğimiz bir adresi versinler. Sonra da biz çocuklara söyleyelim. O adreste Maraz Ali ve Adanalı için muhteşem bir karşılama merasimi hazırlasınlar.
Baş üstüne müdürüm.
Bu ikisi de oraya gitsinler. Mutlaka. Bize ihanet edeni yaşatmayız.